Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile bugün tekrar sizinle beraberiz. Samsun Atakum Büyükoyumca e, mahallesindeyim. İki katlı içerisinden merdivenli dubleks bir villa satıyorum. Villamız brüt iki yüz metrekare, iki tane ayrı terası var. Bu deniz manzarasını alıyoruz. Villamızın arsası yedi yüz yedi metrekare. Buradan yaklaşık denize olan mesafemiz bir buçuk iki kilometre civarı. Körfez tramvay durağına iniyoruz. Bu bölgede üç kata imarlı e, gayrimenkuller çoğunlukla ve arsaları büyük, deniz manzaralı, aynı zamanda üniversite manzaramız da var. E, bu villayı şimdi daha detaylı olarak tanıyoruz. Villamızın yakınında bir tane ortaokul mevcut. Bu şekliyle çok sayıda villa var. Bizim villamızın giriş yönünden görüntüsü bu arkadaşlar. Karşıdaki alan on dokuz Mayıs Üniversitesi. Yine burada araç girişi için ekstradan bir yolumuz var. Bölgede doğalgaz, elektrik, su, altyapı hizmetlerinin tamamından faydalanıyor. Etrafı çevrili. Buraya müstakil evde diyebiliriz. Yeni bitti, iskanı alındı. Doğalgazı görüyoruz. yedi yüz yedi metrekare arsası var. Girişimiz deniz taraftan arkadaşlar. Ee, şu anda denizin maviliğini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Şu karşısı da üniversite on dokuz Mayıs Mühendislik Fakültesi'nin bulunduğu alan. Yine burada kamelya yeri yapılmış. Etrafı çevrili.
Deniz cephesinden de bu haliyle gözüküyor. İçerisinden merdivenli iki yüz metrekare alana sahip. İskanlı bir ev arkadaşlar. İskanını yeni alındı. Girişimiz buradan. Üstü teras. Yaklaşık yirmi metrekareye yakın bir terasımız var. Ve bu görüntüyü alıyorsunuz. Diğer parsellere ev yapılmış olsa bile buradaki parseller büyük olduğu için bu görüntüyü çok rahat alabiliyoruz. Denizin maviliği, Karadeniz. Çıkış yönümüz mütevazi bir villa diyebiliriz veya müstakil ev de diyebiliriz. Şimdi dış kapıdan giriyoruz. Brüt iki yüz metrekare arkadaşlar villamız. Ee, girdiğimizde e, sağda evin e, mutfağı mevcut. Onun yanında üst kata çıkan merdivenimiz. Karşıda sağlı ve sollu banyoyla tuvalet var. Soldaki ilk odamız salon. Sağdaki ikinci odayla, soldaki ikinci odayla sağdaki e, az önce göstereceğimiz odamız evin yatak odaları. Girişte e, sağdan başlıyorum. Yeni bitmiş bir daire, pek kullanılmıyor. İskanı alınmış. Karşıda yine dolaplarımız var. Ee, yine burada açmıyorum. Güneş olduğu için lavabonun üzerinde e, tekrar bir camımız var. Evet, çıkış yönünde buradan on dokuz Mayıs Üniversitesi'ni çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yerler, kapılar arkadaşlar. Yine buradan e, mutfak, zevkli bir mutfak. Mutfak camından e, terası e, ve bu deniz manzarasını alabiliyoruz. Kaliteli malzemeler e, kullanılmış. E, yine burada çok amaçlı, çok sayıda dolap var. Solda evin salonu. yirmi altı metrekarelik bir salonumuz var. Yere kadar Fransız cam. Yine bu deniz manzarasını ve bahçeyi çok rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Solda evin diğer bir odası, yatak odası. Karşıda balkonumuz var. Cam balkonlu bir balkon. Evet, aynı zamanda çamaşır balkonu. Altta Evet, çamaşır e, makinamız var. Üstte evin kombisi mevcut. Yine yanında çok amaçlı kullanıma uygun malzemeler depolanmış. Buradan da komşunun gayrimenkulünü bu haliyle görebiliyoruz. Ve çıkış yönündeyim şu anda. Birinci yatak odasından çıktık. Yani girişte tam karşıda alaturka bir tuvaletimiz var. Onun yanında banyomuz arkadaşlar. Lavabo, klozet, duşakabin, her şey yerli yerinde. Şöyle tavanlarını da göstereceğim. Çıkış yönümüz de bu haliyle. Evet, yine merdivenin altında ufak bir vestiyer yerimiz mevcut. Bu alanlar değerlendirilmiş arkadaşlar. Herhangi bir eksiğimiz yok evde. Ve ikinci yatak odamız alt katta. Evet, sağda banyo ile tuvalet vardı. Tekrar e, karşısı evin diğer bir yatak odası. E, burası salondu. Ve şu haliyle göstereceğim. Çıkış yönümüz. Ve şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta arkadaşlar e, şu haliyle bir salonumuz var. Şu sağdaki kapıda diğer yatak odamız. Evet arkadaş manzara salonu diyor. Evet, manzara salonu. Bu yatak odası e, geniş bir yatak odası. Bakın şu alan gömme dolap yapmaya da uygun. Düzeltiyorum. Burada ebeveyn e, banyomuz var. Burada sadece bir duşakabin eksiğimiz mevcut. Tavanı da yüksek şu haliyle. Ve şu anda e, dağ cephesindeyiz. Güney cephe diyebiliriz. Binanın girişinin olduğu bir alan. Bölge üç kata imarlı, müstakil yaşam alanı komple. Evet, tavanlar da bu haliyle bakın gayet yüksek. dört artı bir ebeveyn banyolu e, villa.
E, şu alan mıydı Tamer? Orayı da.
Bu çatı arasındaki depolama alanı diyebiliriz.
Hı hı. Evet, çatı arasında depolama alanı. Evet. Bakın buradan altına taşın e, serilmiş. E, ışıklandırma sistemi de var. Böylece çatı arasında görebiliyoruz. Şu anda hava çok sıcak olmasına rağmen e, burası e, yeterli soğuklukta, çok sıcak değil. Evet, burası neydi adı?
Ma- manzara salonu.
<laughs> Manzara salonu değil mi? Evet, ilk defa duydum.
Sallanan sandalye koyup
Evet, sallanan sandalyede. Evet, gerçekten manzara salonu. Çok harika bir e, görüntümüz var.
çevrede genelde üniversite hocaları, profesörler, yani villalar.
Evet. Öğretim üyeleri oturuyor ağırlıklı olarak arkadaşlar. E, bu çevrede. Bakın on dokuz Mayıs e, Üniversitesi hemen şu karşıda. Şu alan, daha şöyle göstereceğim. Daha da yukarıya gidiyor. Oradan denize kadar on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne ait bir alan. Efil efil de esiyor. Bahçemiz. Fiyatı da emsallerine göre daha uygun buranın. Arsası büyük. Ee, çok güzel yeni bitmiş bir villa. Yaşlılık ve sağlık sebeplerinden e, satılıyor arkadaşlar. Yapsatlık bir durumu yok buranın. Sahipleri benim arkadaşım. Babasına yapmıştı. O da memleketine vesaireye gittiği için e, kullanamadı burayı. Ondan dolayı satıyoruz. Ve burada diğer çatı arası. E, burayı da göstermek istiyorum. Ve şu anda çıkış yönündeyim. Atakum Büyükoyumca e, mahallesinde yedi yüz yedi metrekare arsamız e, mevcut. iki yüz metrekarelik villamız yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.